Köfteler de lastik maşallah.
Yeme lan o zaman.
Yemiyorum oğlum, çerezle karın doyuruyorum zaten.
Ya niye öyle diyorsunuz? Ben çok sevdim.
Güzel bence de.
Nankör.
Sen mi yapmıştın köfteleri?
Aynen.
Vallahi her şey şahane olmuş bence.
Gerçekten ellerinize sağlık.
Patatesler közleniyor mu?
Bakarım birazdan.
Mert!
Ben kalkayım da sen buraya otur.
Gerek yok, burası boş.
Yok yok, o buraya oturmak ister değil mi Mert?
Yok, ben şuraya otururum.
Keeping it low, but it's time to get down. Let the champagne flow, gotta hit the town. So many ladies and the music playing loud, but just one girl, she stand out from the crowd. She got me saying, oh, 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 just one girl, she makes me go wild. Oh, oh, makes me go wild. Just one girl, she makes me go wild. Makes me go wild, makes me go wild, wild. Makes me go wild, makes me go wild, wild. Makes me go wild, makes me go wild, wild. Makes me go wild, makes me go wild, wild, wild.
Bırak abi ya, o şekil değil lütfen.
Eylül sağ el yeşil.
Ben düzelt.
Mira sol ayak kırmızı.
Yaman iyi misin?
Üzerime abanmasan daha güzel olacak.
Mert sağ el kırmızı abicim.
Eylül sol el mavi.
Mert sol el yeşil.
Eylül dizini değdirdi.
Ve kızlardan biri daha eğleniyordu.
Eylül ya.
Üf, ne yapayım, sıkıldım öyle durmaktan. Ya of, çok yoruldum.
Doruk nasıldı ama?
Sonunda boş evin hakkını verdik.
Hem de nasıl?
Gerçekten çok güzel bir geceydi.
Temizlemesi daha zevkli olacak.
Ya of.
<laughs> Tamam.
En sevmediğim kısım.
Ya tamam siz bırakın ben hallederim.
Sahi Suzi nerede?
Suzi izinli bugün.
Ya tamam abi bırak ben hallederim.
Olur mu oğlum, 2 dakikada hallederiz işte.
Ya Yaman'ım bırak. Ben hallederim, kalanını da yarın hallederiz.
İyi peki.
Ha şöyle.
Onu şuraya döküyoruz tatlım. Yani ben de geçeyim.
Mira. Gelsene, sana bir şey göstereceğim.
Ne?
Kelebek koleksiyonunu.
Ya yok oğlum, o şekil bir şey değil.
Ne şekil bir şey göster hadi.
Gel.
Mert, her şey çok güzeldi. Çok eğlendim. Teşekkür ederim.
Aman efendim. Zaten sayesinde güzel bir akşam geçirdik ya.
Görüşürüz tatlım.
Görüşürüz canım.
Bakıyorum kanka amaratlığın tuttu.
Sana kalırsa sabaha kadar iş bitmez.
Ya bana laf sokmaya bayılıyorsun.
Sen beni boş ver de kız arkadaşını niye eve bırakmadın?
Tuğçe benim kız arkadaşım değil.
Ha, seviyeli bir şekilde öpüşüyorsunuz yani.
Tamam Eylül ya. Üf.
Ya ne be?
Ya evet tamam. Tuğçe'nin öpücüğüne karşılık vererek eşeklik ettim. Ama yemin ederim onu sevdiğim için değildi. Ya aptallık de. Çocukluk. Şebeklik de. Ya ben o an ne yapacağımı bilemedim. Afalladım. Yanlış yaptım. Sen benim tek doğrumsun Eylül. İster kabul et, ister etme. Sen benim için bir seçenek değilsin. Mecburiyetsin. Sen inkar edilemez birisin Eylül. Bu ne dün, ne de yarın. Hiç değişmeyecek.
İnanmıyorum, içki içilmiş bu evde.
Ben fark etmedim.
Tam tahmin ettiğim gibi parti verilmiş. Sana arayalım demiştim.
Uçağa binmeden önce mesaj attım ama uyuyorlar demek ki.
Bugün geleceğimizi de beklemiyorlardı tabii.
Vallahi altı uçağıyla döneceğimizi ben de beklemiyordum.
Şu evin haline bak.
Ben Mert'e bakayım.
Ben de Yaman'a.